Herkese bir yeni video. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Ama tabii ki de Granny oynayacağız ama dördüncü bölümü. Tabii ki de bu değişiklik var bu Granny'de. Milyonlar Granny. Yani ne deriz buna? Yani zengin Granny. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Easy oynayacağız. Başlıyorum. Şimdi. Şöyle. Oo, bak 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 bak. Granny'e bak. Zengin olmuş ha demek ki. Zengin olmuş. Kameramı kapatsam mı acaba? Yani bunda kameram açık oynuyor. Aa, çekiç aldım. Nerede ya? Ama ortalıkta gözükmüyor zengin Granny. Yarın da arkadaşlar şey gelecek. Uzay Granny ama <clears throat> bu videoya çok güzel bir like gelirse bu videonun devamı gelecek. Arkadaşlar ama öksürsem çok özür dilerim çünkü hastayım. Hadi hadi. Korktum ya, o nasıl bir manken? Nasıl? Aa, her şey altın. Altın olmayan bir şey yok resmen. Geldi. Geldi bizimki geldi. Geldi bizimki geldi.
Where are you? Neredesin? Söylemem ki sana. Niye söyleyeyim sana nerede olduğumu? Hadi git artık yani. <laughs> Gittin. Granny gittiğinde nereden emin olacağım? Çıkıyorum. Çıktım. Aldım mı? Al hemen bırak. Geldi öldürdü bizi bence. <coughs> Tamam. Onu aşağı attım. Delime düştüm ya. Delime düştüm. Bye. Hmm. I see you. Hadi yakalasana beni. Hadi. Hadi. Gelebiliyor musun ki yakalarsın? Hadi yakala hadi. Çok havalandım değil mi? Buradayım. Efendim? Ne? Ne? Sen beni nereden görüyorsun? Belki buradan görmüş olabilirsin ama görmüyorsun. Görmemiş gibi yapıyorsun. Şimdi orada pusu gördün ha. Gördün. Pusu mu kurdum orada? Çıkıyorum. Neredesin? Evet. Hayda. Gördüm. Geliyor. Çok özür dilerim. Kulaklık çıktı. Nerede bu? Bir şey gözükmüyor, o zaman çıkalım. Geliyor. Gelmiyor gibi çıkıyor. Granny.
Ses çıkmadı. Aa! Buralar çok güzel. Zümrüt. Benimkisi de çok zengin. Karpuzu bile altın ya. Altın mı acaba karpuzu yoksa boyadı mı? Bilmiyorum. Boyamış da olabilir, boyamamış da olabilir. Bunu şimdi. Adamla altın yüz on. Sana adam para ve altın <coughs> yüz kırk. Altın para otuz. Bu ne? Pardon. Kaç? Bilmiyorum ki. Hı hı hı. Çığıracak işte bu anahtarda. Granny bayılacağım, görecek o. Zaten o kapıyı açarken uyandı. Bir de bakarken uyanıyor şu anda. Çok güzel. Ben de hazır işimi yapıyorum. Düştü mü? Düştü birisi. Ben nereye gidiyorum? Alayım mı? Gel. Yok ya gelme. Ya da gel hadi sen. <coughs> Korkum yok şu anda. Ama az önce korkularım vardı evet. Şunu da alalım. Çekil. Çekil. Ya çekil diyorum ya, çekil. Hı. Şuradan vuracağım. Hayır alır. Düşmedi. Okla da vurduk çok. Yani çok bayılma yaşamadı ya. Ama vurmamız lazım. Tamam. Bu güzel işte.
Geliyor mu? Yok, gelmiyor. Niye gelmiyor ki? Gelmiyor ki. Ben hazır işimi yapacağım. Çok iyi. <coughs> Anahtarın şey olmuyormuş altın. Bunlar şu onun içinden ne çıkıyor bakın. Videoyu bitirelim. Tamam, bu çıkıyormuş. Bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bye.